Merhabalar. Yine bir hafta sonu, yine beraberiz. Eylül ayını geride bıraktık ve yılın son çeyreğine, Ekim ayına giriş yaptık. Hareketli bir haftaydı. Özellikle Eylül'ün son günleri ciddi satışlar yedi uluslararası piyasalar. Sonraki videoda bunları da detaylı ele alacağız. Önce Türk lirası, varlıklar nasıl bir haftayı geride bıraktı onları beraberce değerlendirelim ve Türk ekonomisi nereye gidiyor onu biraz tartışalım. Hadi başlayalım. Her gün uluslararası piyasalardan sert yükselen emtia fiyatlarından haberler geliyor. Bir süredir sürekli yükselen doğalgaz fiyatları iyice patlamalar yaptı bu hafta. İngiltere'yi de bütün Avrupa'yı, bütün dünyayı sıkıntıya sokacak, büyük enerji sıkıntıları başlatacak bir gelişmeydi. Enflasyon dünyayı öyle bir esir aldı ki Fed başta olmak üzere dünyanın bütün merkez bankaları da yanlış para politikalarıyla buna çanak tutuyor ve serseri para dünyayı geziyor ve tüm emtiayı sırayla önce keresteydi, çelikti, çıldırmıştı fiyatları. Daha sonra döndük, diğer ham maddelere sıçramaya başladı. Tarımsal emtia zaten hep yukarıda seyrediyor. Üstüne son dönemde pamuk ve enerji fiyatlarındaki son çılgınlıklar geldi. Özellikle doğalgazda çok çılgın günler geçiriyoruz. Yalnız Türkiye değil, bütün dünyayı rahatsız edecek gelişmeler oldu. İngiltere yükselen doğalgaz fiyatlarıyla ne yapacağını bilmez şekilde. Çin bununla ilgili her türlü önlemi almaya çalışıyor. Üretimi yavaşlatmaya başladı. Türkiye böyle bir ortamda enerji ithalatçısı olarak ne yapacak? Büyük sıkıntı içindeyiz. Özellikle bu kış doğalgaz fiyatlarında anormal yükselişler göreceğiz. Geçici bir fiyat dalgalanması zannedebilirsiniz. Evet, fiyatlarda bazı geri çekilmeler mutlaka olacaktır. Ancak bu enflasyon dalgası o kadar kuvvetli geldi ki, hatta enflasyon değil stagflasyon diyeyim. Yakın takipçilerim biliyordur. Bir yıldır bu gelen stagflasyon dalgasını anlatıyorum. Gelmeden önce de anlattım. Gelişini de anlattım ama Fed ve diğer merkez bankaları buna karşı önlem almadığı gibi üzerine sürekli yangına odun atmaya devam ettiler ve işler çığırından çıktı. Ve zaptırapta girmesi gerçekten zor. Bu saatten sonra sert faiz arttırımları, sert kriz baskıları yaratabilir. O sebeple bunu da yapmakta çok zorlanacaklardır. Fiyatları zapt edemeyecekler. Bu enflasyonun arkasından baka kalacaklar. İşler daha da kötüye gidecek ve sürekli başka bir şeyleri suçlayıp duracaklar. Şimdi Türkiye ne yapacak? Türkiye yükselen fiyatlara karşı önlem alması gerekiyor. Nasıl alacak? Faiz indirerek. <laughs> Evet, Türkiye dünyada faiz indiren tek ülke oldu. Biliyorsunuz bunu da bekliyorduk. Yakın takipçilerim biliyordur. Uzun zamandır zaten anlatıyorduk. Faiz indirimleri gelmeden önceki 3 haftada bunu anlattık. Daha sonra faizler indi, döviz hareketlendi. O da tabii ki bize ek maliyetler getirecek. Şimdi piyasada konuşulanlar dövizin yükselişine bir önlem alınacak mı? Enflasyona bir önlem alınmadığı gibi, hatta enflasyona katkıları yapıldığı gibi dövizin yükselişine de zannedildiği gibi herhangi bir önlem alınmayacak. Tam tersine bir noktada bu hareketin devamı desteklenecek. Ne demek istediğim zamanla anlaşılacak. Göreceksiniz, izleyeceksiniz. Şimdi herkes yok şu fiyata giderse müdahale olur, şuraya giderse zapt etmeye çalışırlar, daha çok yoksullaşıyoruz falan dedikçe zaten daha çok yoksullaşıyoruz ve daha da çok yoksullaşacağız maalesef. Satışla müdahale etmeye kalkarlarsa zaten spekülatif ataklara yol açacaklar. O sebeple hiç müdahale etmeseler aslında daha iyi.
Evet, hep rakamlar konuşuluyor. Enflasyonla mücadelede aslında en önemli olay davranışsal ekonomiyi iyi öğrenmekte. Ben gerek Dünya Merkez Bankası yöneticilerinin, gerek Türkiye'deki yöneticilerin davranışsal ekonomiden pek haberdar olmadığını düşünüyorum. İnsan davranışları, toplum davranışları bir kere değiştiği zaman, yani enflasyon olgusuna bir kere adapte olduğu zaman siz bunu, biz bunu indireceğiz demekle indiremezsiniz. Hatta bugün faizleri bile yükseltseniz enflasyonu zapt etmeniz artık o kadar kolay değil. Zamana yayılacak bir olgudur. Çünkü davranışlar bir kere bozuldu. İnsanlar ürünlerin hep daha pahalıya gideceğini düşünüyor. Üretici bir sonraki üretiminin daha pahalıya mal olacağını düşünüyor ve hep fiyat ayarlamalarını kafasında yaparak ve fiyatları hep daha yukarı doğru ittirerek planlıyor. Biz bunları 1970'lerde, 80'lerde, 90'larda Türkiye'de yaşadık. Dünya 70'lerde yaşadı. Daha sonra sıkı önlemler aldı. Faizlerle daha sonra da o davranışları değiştirmeye başladı. Ancak biz bir şekilde enflasyonla yaşamaya alışmıştık ki 2000'lerde büyük parasal genişlemelerle ve Türkiye'ye giren büyük nakitlerle, büyük döviz girişleriyle ve bir sert bir IMF programıyla enflasyonu zaptırapta almıştık yıllar sonra. Ama enflasyonla yaşamayı Türkiye halkı yine becerecektir. Evet, daha çok yoksullaşacaktır ancak becerecektir bir noktada. Ama enflasyonla mücadele kafasına geçmek lazım ki şu anda öyle bir moda geçecek değil. Tam tersine düşük faizlerle daha çok kredi dağıtmaya çalışacağımız bir döneme girdik. O açıdan enflasyonla mücadele söz konusu değil. Önleminizi ona göre alın. Peki enflasyondan nasıl korunacağız? Ürünlere bir bakalım. Dolar TL. Evet. Dolar TL'de çok detaylı bir inceleme yaptım. 8.93 düşündüğümden çok daha kritik bir direnç seviyesi olarak ortaya çıktı. Ve aslında dev bir kulplu çanağın kanal çizgi noktası olarak tespit ettim. Geçtiğimiz hafta 8.93 bir ilk direnç olarak söz etmiştim. Oradan geri geldik bu hafta 8.83'lere kadar geri geldik. Şimdi 8.85-86 bölgesinde dinleniyoruz. 8.93'ü yukarı doğru kıracağız ve en yakın vadede 9.15-9.30 bölgesine bir hareket yapacağız. Ama dev kulplu çanağın asıl hedef bölgesi logaritmik ve lineer hesaplamalara göre değişiyor. Minimum 10.60, maksimum 11-11.60 bölgelerine kadar uzanabiliyor. Dolayısıyla doların hareketinde onun üzerine bir hareketi ben artık çok normal karşılıyorum ve faiz indirimlerine artık yabancı bankalar da, yabancı yatırım kurumları da beklemeye başladı. Dolayısıyla yabancıların da bu yönde eğilimi artacaktır. Daha önce Türk lirasından swap korkusuyla pek gelmiyorlardı. Şimdi devletin de bu doğrultudaki isteğinin farkına varacaklar ve dövize yavaş yavaş onlar da dolar TL'ye long yönde, yani yukarı yönlü girişler yapmaya başlayabilirler. Yakında bu atakları görebiliriz. Henüz yapmadılarsa.
Evet, ama takip seviyemiz neresi olacak? 8.70 dolar TL'de hala benim geçtiğimiz hafta olduğu gibi kritik seviyemiz. 8.70 üzerinde kaldığı sürece bu dövizdeki hareketleri bu doğrultuda takip edebiliriz. 8.70'in aşağısındaki günlük kapanışlar bu anlattığım senaryoyu biraz geciktirir. Bakın, sadece erteler, çünkü ben o kulplu çanağın hedeflerine doğru gideceğini düşünüyorum. Ama vakit kaybedebiliriz 8.93 altında kaldığımız sürece. Ama 8.70'in aşağısında günlük kapanışlar gelirse oyalanmanın çok daha uzun süreceğini düşünebilirim. O açıdan orası benim şimdilik kısa vadeli stopum. Daha en kısa vadeli geliştirdiğimiz robotun 8.32-34 bölgesinde al verdiğini tweetle bildirmiştim. Burada da videoda da anlatmıştım. Algo robotu 8.81'in aşağısında da sata dönecek, yani alışını kapatacak o bölgenin aşağısındaki kısa vadeli kapanışlarda. Dolayısıyla orayı da takip edeceğiz, kısa vadeli oyuncular için bir önemli bir seviye. Ancak dalgalanmalar olabilir. Birkaç kere giriş çıkışlar. O bölge 8.70 kadar önemli değil. Ancak kısa vadeli oyuncular için dikkatli olunması gereken bir seviye. Zira dolar TL long'da kaldığınız zaman işler biraz aşırı iyimserliğe evrilmeye başlarsa zaman faktörü aleyhinize çalışıyor. Ancak teknik olarak şu anda görüntü hala yükseliş trendi devam ediyor. Bu bölgede dinlenmesi gayet normal. 8.70'e kadar geri çekilmelerde düzeltme statüsünde kabul edilebilir. Gayet normaldir. O rakama dikkat edelim. Ancak ve ancak 8.93 üzerindeki hareketlerde işlerin sertleşeceğini de bilelim. Diğer ürünlere bir şöyle bir bakalım. Borsa BIST 100'e bakacağız. BIST 30'u inceleyeceğiz ve gramları inceleyeceğiz. Gram altın, platin ve gümüş. Önce BIST 100'e bakalım. BIST 100'de bir süredir anlattığım ve aşağı yönlü baskı devam etti. Hafif bir toparlanma eğilimine girdi 1370'e yaklaştıkça geçtiğimiz hafta verdiğim destek seviyesi. Ancak 1417'de yukarıda takip etmemiz gereken seviyeydi. 1417 aşağısında kaldığı sürece BIST 100'ün aşağı yönlü baskısı devam edecek. 1417 üzeri yukarı kırılırsa bu senaryo kısa vadede değiştirilebilir ve tekrar değerlendirme yaparız. 1406'da çok daha kısa vadedeki direnç seviyemiz. 1406 geçilirse 1417'yi takip etmeye başlayacağız. Ama bu seviyelerin aşağısında kalan BIST 100'de aşağı yönlü baskının devam etmesini beklerim. Kısa vadeli ataklar gelirse hemen ters yöne dönmek kaydıyla. Bist30 daha kritik. BIST 30'da çok daha net bir hem BIST 100'de hem BIST 30'da aslında bearish flag var. Yani ters bir ayı flaması görüntüsü var. BIST 30'un 1474 seviyesini aşağı kırması halinde hareketler çok daha sert gelişebilir. Beklenenden çok daha, yani evet piyasa ucuz ama beklenenden çok daha sert hareketler gelebilir piyasa ucuz demeden. Bist 30 için 1514 seviyesi hala kritik. 1514 aşağısında günlük kapanışların devamında aşağı yönlü baskının devam etmesini beklerim. 1514 yukarı kırılırsa bu senaryoların biraz daha ertelenmesi, belki de yepyeni bir boğa senaryosuna dönüşü tartışabiliriz. Ancak şimdilik satış baskısının devam ettiğini gözlüyoruz ve 1514 üzerinde kırmadan BIST 30'da yukarı yönlü pozisyon bakmıyoruz. Çünkü satış baskısı Değişik kanallardan uluslararası piyasaların büyük ihtimalle etkisiyle devam edebilir. Evet, biz dünyaya göre çok ucuz ama aylardır anlatıyorum ucuzun da ucuzu olabilir şeklinde ve o doğrultuda gidiyor. Bana çok kızanlar oldu. Yükseliş sırasında da temkinli iyimserlikle yükselişi run etmiştik. Ancak dönüşleri yakaladık. Bana kızmanızın bir anlamı kalmıyor. Çünkü ben sizi korumaya çalışıyorum. Gramlara geçelim. Gram altın. Evet, en sonunda 492'deki kritik seviyemizi aylardır, 3 aydır neredeyse aşağı baskıyı hissettiren seviyemizi yukarı kırdık ve 501 haftayı kapattık. Evet, hem ons altın pozitifti hem dolar TL haftalık değerlerini korudu. Bu sebeple 500'ün üzerine de atmış oldu gram altın. Gram altında biliyorsunuz 530-540 bölgesi en yakın hedefimiz ama orta vadeli 627 ve 683 hedeflerine doğru gitmemizi bekliyorum. Orada da dev bir kulplu çanak formasyonu var. Onun eninde sonunda bu kulpun tamamlanması 540 seviyesinde olacak. Önce oraya gideceğiz. Daha sonra da çok daha yukarı hedeflerimiz var. Bu senaryolar 490 üzerindeki günlük kapanışların devamında geçerliliğini koruyor. Aşağıdaki destekte 474 seviyesine kadar yükseldi. Ancak 490 aşağısına tekrar gelmesini beklemiyorum. Gelirse sıkıntılı bir dalgaya girebilir. Hem dolar TL bacağının fazla aşağı gelmesi zor diyorum. Sonraki onslarla ilgili videoda da o detayları anlatacağım. Onslarda da ilginç gelişmeler vardı geçtiğimiz hafta ve haftayı pozitif kapattılar. Gram gümüş. Gram gümüş 611 seviyesi çok kritikti. Birkaç kere daha önce test edilmişti ve yine bu hafta büyük manipülasyonlarla ons gümüşte olan orayı bir test ettik ama orayı yine tuttu ve yukarı attık. 6.41'de kapattık haftayı. 6.26'nın üzerinde kapattığı sürece günlük kapanışların devamında artık gram gümüşüne yukarı hareketini bekliyorum. 8.08 yakın hedef, 11.30 ve 18 orta ve uzun vadeli hedeflerimiz hala geçerliliğini koruyor. Orada bir değişiklik yok. Kısa vadede 6.26'nın üzerinde kapanışların devamında artık yukarı yönlü bir hareketin beklentisi içine girilebilir. Gram Platin sakin bir haftayı geride bıraktı. Geçtiğimiz önceki hafta çok güzel bir performans vermişti. Diplerden dönüş yapmıştı. 277'de kapattı haftayı. 270 aşağıda, 280 yukarıda kısa vadeli destek ve dirençlerimiz. Ancak gram platinde de güzel bir ikili dip oluşumu görüntüsü var. Artık buralardan kalkışların özellikle 270 üzerinde kapanışların devamı geldiği sürece gram platinde de yukarı hareketlerin devamını bekleyebiliriz. Biliyorsunuz orta uzun vadeli hedefim 480 orada, 392'de daha yakın vadeli bir hedef olarak görülüyor. Ons platinde çok orta uzun vadede çok kuvvetli beklentiler var. Aynı şekilde gram platine de yansıyacaktır. Özellikle dolar TL bacağının da etkisiyle daha da fazla yansıyabilir. O açıdan önemli bir ürün portföyünüzün bir kenarında, sepetinizin bir kenarında asla bakın tek ürüne asla yatırım yapmıyoruz. Sepetinizin bir kısmında gram platin bulundurmakta fayda var diyorum. Evet, haftayı şöyle bir toparladık, rakamları verdik. Enflasyonla tartıştık ama enflasyon fazla. Enflasyonu konuşmak ancak dilimizi yorar.
Çünkü bu doğrultuda dünyada bir çaba görmüyoruz aslında. Yani bunu önlemeye yönelik hep lafta kalıyor. Dünyanın her tarafında aynı senaryo. O açıdan önleminizi alacaksınız. Enflasyondan korunmak için mal, emtia, herhangi bir emtia, onları diğer videolarda da ele alacağım biraz. Sizi uzun vadede koruma ihtimali daha fazla. Ancak şişmiş ürünlerden de kaçınmakta fayda var. Özellikle gayrimenkul sektöründe dikkatli işlem yapın. Şişmiş fiyatların aniden sert düşüşlerini de tanıklık edebiliriz önümüzdeki dönemde. Çünkü arz talep dengesinde büyük farklılıklar var. Arz talep hızlı bir yöne doğru kayıyor. Daha sonra da ters yöne doğru çok hızlı kayıyor. Mesela bakın çelik fiyatlarındaki hareketleri veya kereste fiyatlarındaki hareketleri dikkatle takip ederseniz çok sert yükselişler, sonra sert düşüşler gerçekleşiyor. Ve bu doğrultuda piyasalarda bu dalgalanmalar her üründe de yaşanabilir önümüzdeki dönemde. O açıdan temkinli, iyimserlikle ve kendinizi enflasyondan korumak için uzun vadede akıllı yatırımlarla, stratejik ve sepet yatırımlarıyla asla tek ürüne yatırım yapmayarak kendinizi koruyabilirsiniz. Hepinize bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.